Takımımız iki bin yirmi üç yılında on birinci ayda kuruldu. Biz arkadaşlarımızla İstanbul Bağcılar Belediyesi'nde faaliyetlerimizi sürdürürken Denizli'deki faaliyetin aksamaması ya da duraksamaması için bu esnada kulübümüzü kurduk ve iki bin yirmi dört yılında da Ampute Futbol ikinci Ligi'ne katıldık. Takımımızda şu anda on iki sporcumuz mevcut. Bunlardan e, takımımıza ikinci devre katılacak olan Nurettin Balkaya, gazi bir arkadaşımız. Kendisi bundan sonraki süreçte genç sporcu arkadaşlarımızın gelişimi için bize katkı sunacak. Takımımızın antrenörü emekli bir albay. Kendisi benim Antalya'dan da antrenörüm. Kendisiyle çalışıyoruz ve e, genç arkadaşlarımıza büyük bir katkısı olacağını düşünüyorum. Çünkü kendisi uzun yıllardan beri ampute futbol camiasının içerisinde ve uzun yıllar ampute futbol milli takımına e, hizmet etmiş bir hocamız. Biz iki bin yirmi üç yılında kurulmuş bir takım olarak iki bin yirmi dört yılında faaliyete başladık. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Ampute Futbol Ligi'nin ikinci e, liginde mücadele ediyoruz. Ve ikinci ligde şu ana kadar ilk devreyi tamamladık. beş maç oynadık. beş maçta beş galibiyet ve e, henüz yenilgimiz yok. otuz dokuz gol attık. Henüz gol yemedik. Ligin namağlup takımı ve e, şu anda lideriyiz. Bizim ampute futbol takımını Denizli'de kurduğumuzdaki hedefimiz şu. Biz tabii ki e, sporda sonucun, başarının önemini biliyoruz. Biz takımımızı Süper Lig'e çıkarmak, Süper Lig'de orta sıralarda yer alan bir takım olmanın yanı sıra biz daha çok e, bizim faaliyetlerimiz arasında aslında biz sporcu yetiştirmeyi daha çok önemli buluyoruz. Çünkü Ampute Futbol Süper Ligi'nde beş yabancı oynatma hakkına sahip takımlar. Baktığımız zaman e, bunu neredeyse takımların yüzde doksanı bu hakkını kullanıyor. Ve böylelikle de genç sporcu arkadaşlarımız Süper Lig'de özellikle forma şansı yakalayamıyorlar. Biz tam tersini yapmak istiyoruz. Biz kendi yetiştirdiğimiz oyuncularımızla Süper Lig'de var olmak. Bunun yanı sıra Denizli'de eğer bize gerekli destek yerel yönetimler tarafından verilirse biz kendimize ait bir tesiste genç sporcu arkadaşlarımızı hayata tutunmalarının yanı sıra bütün eğitim süreçlerinde yanlarında olmak ve onların iyi birer sporcu, iyi birer insan olarak yetişmeleri için öncülük etmek istiyoruz. Şimdi e, yayından önce de e, baktığım kadarıyla bin kırk dört kişi vardı e, son depremde ampute olan resmi kayıtlar. Ben çok daha fazla olduğunu düşünüyorum bu sayının. Çünkü hiçbir zaman e, birebir herkese ulaşmak mümkün olmayabilir bu tür olaylarda. E, bin kırk dört kişi sadece bir depremde, e, deprem sonucu ampute olmuş kişilerden bahsediyoruz. Yani ampute insanların nesli tükenecek gibi bir durum söz konusu değil. Bu faaliyetler sadece bir Depremzedeyle de kısıtlı değil. Ampute futbolda engellilikte e, terör var, iş kazası var, trafik kazası var, doğuştan engelli olan var. Yan etkisi, e, ilaçların yan etkisi sonucu ya da iğnelerin yan etkisi sonucu engelli olan insanlar var. Burada sponsorluk gerçekten çok önemli. Yani sürdürülebilir bir yapı için zaten elimizde bir potansiyel var. Burada bizim ihtiyacımız olan şey sadece yerel yönetimlerin bu organizasyonlara destek olması ki e, liglerimizdeki birçok takım zaten yerel yönetimlerin desteğiyle faaliyetlerini sürdürüyor. Bizim de istediğimiz yerel yönetimlerden bu faaliyetimizi Denizli'de, Denizli çocuklar olarak sadece değil, biz başka şehirlerde yaşayan insanları da bünyemize katarak e, bunların gelişimini sağlamak istiyoruz ama bunun için öncelikle yerel yönetimlerin bu işin e, altına bir elini koymaları gerekiyor. Bu taşın altına elini koymaları gerekiyor. Çünkü bu sadece sıradan insanlarla, sıradan yönetimlerle hedefe ulaşılabilecek bir durum değil. Sürdürülebilir bir yapı kurmak istiyorsak öncelikle altyapımızı oluşturmamız gerekiyor. Altyapı için sponsor, sponsorluk sonucu tesis, tesiste de yetişecek olan genç arkadaşlarımız bu faaliyetin sürdürülebilirliğinin bir e, ortak paydası olacaklardır diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar biz yerel yönetimlerden sponsorluk anlamında ya da maddi destek ya da ulaşım konusunda herhangi bir destek almadık. Biz tamamıyla iş insanlarından aldığımız bağışlarla, yardımlarla, desteklerle faaliyetimizi sürdürüyoruz. Biz ilk yarıyı bitirdik ama e, bu ilk yarının nasıl bittiğini inanın sadece biz biliyoruz. Dışarıdan sadece işin e, başarı kısmı görünüyor ama bir deplasmanın maliyetini hesapladığımız zaman insanlar şunu söylüyor bize. Niye e, işte örnek veriyorum Nuri Çavuşoğlu'na gitmiyorsun, o yardımcı olur. Evet, biz Nuri Çavuşoğlu'na gidiyoruz ama randevu alamıyoruz. Sponsorlukta şöyle bir şey var. Biz amatör bir spor kulübü olduğumuz için bize ana sponsorluk ya da farklı isimler altında forma sponsorluğu gibi farklı isimler altında sponsorluklar söz konusu ve bize bizimle yapılan ana sponsorluk ya da diğer herhangi bir sponsorluk sözleşmesi neticesinde kurum ya da kuruluşlar kulübümüze yaptıkları bu desteğin tamamını vergiden düşüyorlar. Öncelikle hiçbir e, maddi kayıpları olmuyor. Bunun yanı sıra e, sosyal hayata destek vermiş oluyorlar ve e, kendilerini e, reklam konusunda, evet birinci ligde ve ikinci ligde tabii ki maçlarımız e, büyük kanallarda yayınlanmıyor. Bunun bir dezavantajı var ancak YouTube kanalında, federasyonun YouTube kanalında birinci ve ikinci lig maçları yayınlanıyor. Süper Lig'e çıktığınızda da maçlarınız T R T Yıldız kanalında canlı yayınlanıyor. Böylelikle aslında e, bir geri dönüşüm de sağlamış oluyor e, sponsor firmalar. Hem maddi kayıplar olmayacak, e, vergiden düşecekler, hem de sosyal hayata destek verecekler. Belki de bir kişinin hayatının değişmesini sağlayacaklar.